Dinleyenlerden de paylaşanlardan da sevgili Allah'ımız razı olsun. Allah'ımız bizden razı olsun. Tek gayemiz bu olsun arkadaşlar. Ne diyor? Allah var, gaye yok diyor. Allah yok, çare yok. Bir insanın hayatında Allah yoksa ona çare yok artık. Bu dünyada güzel görünebilir. Bugün Cuma gecesi hürmetine güzel şeyler okuyalım. Yüce Allah'ımız buyuruyor. Habibim de ki ey kendilerine isyan etmekle yazık etmiş kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Kesmeyiniz. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz ki o çok bağışlayan ve çok acıyandır. Allah'ımız çok bağışlayıcı, çok acıyan arkadaşlar. Çok merhamet sahibi. Evet, ikinci ayet okuyalım arkadaşlar. Biz ancak çok namkör olanı cezalandırırız. Sebe on yedi. Çok namkör olacaksın yani. Ne yapacaksın? Allah'ın nimetini görmeyeceksin. Namazı kılmayacaksın. Orucu tutmayacaksın. Ondan sonra kendini bir halt sanacaksın. Yani büyük dağları ben e, elimle un ufak ederim gibi kendini çok büyük göreceksin. Sürekli isyan içinde olacaksın. Allah, kitap yani gözünde hiç olmayacak arkadaşlar. Bak bir daha hadis-i şerif paylaşalım. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Bir bedevi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek ya Resulallah, belli sonuçları doğuran iki kaçınılmaz şey nedir diye sordu. Bunun üzerine Efendimiz de Allah'a hiçbir şeyi eş koşmadan ölen kimse cennete, Allah'a şirk eş koştuğu halde ölen ise cehenneme girer, kaçınılmazdır buyurdu. Yani arkadaşlar günahkar olabiliriz ama Allah'ımızın rahmetinden büyük değildir değil mi günahımız? Ne kadar günah işlersek işleyelim Allah'ımıza, buradaki hadis-i şerif ne diyor? Bir ortak, bir eş, bir şirk koşmazsak ne olacak? Allah'ımız bizi cennet alacak ama işte Allah'ımızı haşa ikinci plana alır. Eğer eş koşarsak, şirk edersek, ayet inkar edersek, peygambere hakaret edersek, yolunda gitmezsek, umursamazsak, Allah göstermesin ebedi sonsuz bir cehennem. Biz Müslümanız elhamdülillah. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allahu Ekber. Biz buna iman ettik arkadaşlar. Biz inşallah cennete gireceğiz. Buna iman edeceğiz. Allah'tan başka ilah olmadığına, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulü olduğuna iman edeceğiz. Geri kalan Allah'ımızın rahmetine kalmış.